Evet arkadaşlar, 3 nokta. Şimdi 3 noktayı nerelerde kullanıyoruz? Bitmemiş cümlelerin sonunda ne kullanıyoruz arkadaşlar? 3 nokta kullanıyoruz. Şimdi bakalım örneğimize 2 saat yürüdükten sonra demiş. Yüklem var mı? Hayır. Yargı bildiren bir kelime var mı? Hayır. O yüzden ne yapacağım arkadaşlar, ben buraya 3 nokta koyacağım. 3 nokta ne demek? Cümle bitmemiş, devam ediyor. Yani yüklemi olmayan cümle demek. Şimdi alıntılarda başta, ortada ve sonda alınmayan yerleri göstermek için kullanılıyor. Bazı eski eserlerde nedir arkadaşlar? Okuyamadıkları yerlere 3 nokta koyarlar. Alınmayan yerler nasıl gösteriliyormuş? 3 nokta ile gösteriliyormuş. 3 nokta öğretmenimize hak verdiler dedi. Yani burada ne var arkadaşlar? Alınmayan yer olduğunu göstermek için ne yaptım? 3 nokta kullandım. Kaba sayılan veya söylenmek istemeyen sözcüklerin yerine de ne kullanıyormuşuz yine? 3 nokta kullanıyormuşuz. Örneğimize bakalım. Ağaçtaki kuş adamın başına nokta nokta, aslında ne olacaktı burası? Pisledi olacaktı ama söylemek istemediği için ne koydu arkadaşlar? 3 nokta kullandık. Karşılıklı konuşmalarda susulduğunu göstermek için yine ne kullanıyormuşuz? 3 nokta kullanıyormuşuz arkadaşlar. Ne yapmak istersin dedim. Nokta nokta nokta. Ne yapıyor? Sustuğunu belli ediyor. Cevap vermek istemiyor. O yüzden ne kullandım? 3 nokta kullandım. Evet, sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek veya ifadeye güç katmak için yine ne kullanıyormuşuz? 3 nokta kullanıyormuşuz arkadaşlar. Ne yapıyor? Bizim hayal gücümüze bırakıyor. 3 noktayı kendin dolduruyorsun, tamamlıyorsun. Sana uğurlar olsun, ayrılıyor yolumuz dediğimde buraya ne kullanmam lazımmış arkadaşlar? 3 nokta kullanmam lazımmış. Şimdi burayı anladıysak geçelim arkadaşlar 6. maddemize. Örneklerin bir kısmı sayıldıktan sonra ne benzer örneklerinde var olduğunu göstermek için ben yine ne kullanıyorum? 3 nokta kullanıyorum. Hemen örneğimize bakalım. Eş sesli sözcüklerden bazıları şunlardır dedim. 2 nokta koydum. Neymiş? Kaz, kır, yaz, çay ve daha birçok örnek var. O yüzden ne kullanıyorum? 3 nokta kullanıyorum. Ünlem ve seslendirmelerde anlatımı pekiştirmek için yine 3 nokta kullanılıyor muymuş? Evet, kullanılıyor. Gölgeler yaklaştılar. Bir adım kalınca kıyafetlerinden tanıdılar. Koca Ali, Koca Ali Bey dedi. Ne var burada arkadaşlar? 3 nokta kullanıyorum. Anlamı pekiştiriyorum. Tekrar eden cümle var. Koca Ali, Koca Ali Bey derken ne yapıyorum? Anlamı pekiştirmek için 3 nokta kullanıyorum.
Şimdi karşılıklı konuşmalarda yeterli olmayan veya eksik bırakılan cevaplarda ben yine ne kullanacakmışım arkadaşlar? 3 nokta. Hani burada da susulduğunda kullanıyorduk ya, o gibi. Yabancı yok. Kimsin? Ali dedi. Hangi Ali? Dedim. Ondan sonra sen misin Ali Usta? Benim dedi. Şimdi arkadaşlar nereye kullanacağım burada 3 nokta? Yabancı yok. Kimsin? Ali dedi. Burada kullanabilir misin? Aslında biraz düşünüyor. Hangi Ali dedi? Cevap yok. Sen misin Ali Usta dedi. Sonrasında benim dediği için yine buraya ne kullanacağım? Arkadaşlar 3 nokta kullanacağım. Burada susulduğunu, eksik cevaplar olduğunu kullanıyor. Şuraya da kullanabilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar ben 2 nokta kullanmadım mı? Niye 2 nokta kullandım? Yazılı mı? Yanlış mı yaptım şu an? Hayır, yanlış yapmadım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ünlemde ne var? Bir nokta var. Ünlemden sonra 3 nokta yerine 2 nokta kullanabiliyorsunuz. Bir de bunu soru işaretinde de kullanıyorsunuz. Ünlem ve soru işaretlerinde 2 nokta koymanız yeterlidir arkadaşlar. Hemen notumuzda bunu belirttim. Devam edelim. 3 nokta yerine 2 veya daha fazla nokta kullanılmaz. Bizim elimize alışınca ne yapıyoruz? 3 de oluyor, 4 de oluyor. Böyle bir kullanım yok arkadaşlar. 3'ten fazla nokta kullanmayacaksınız. Buna dikkat ediniz. Ünlem ve soru işaretlerinden sonra 3 nokta yerine ne kullanabilirmişim? 2 nokta koyabilirmişim. Gök ekini biçer gibi dedim. Ne var? Ünlem var. Ünlemden sonra ne yapacağım? 2 nokta koymam benim için nasılmış? Yeterli olurmuş arkadaşlar. Bu da aklınızda olsun. Bir yerde karşılaştırdığınızda hocam burada 2 nokta kullanılmış demeyin. Buradakiyle 3 nokta oluyor. Evet arkadaşlar. Şimdi neye geçtik? Ünlem. Ünlem de çok karşımıza çıkıyor. Bunu da iyi bir şekilde dinleyin. Şimdi sevinç, kıvanç, korku, acı, şaşma gibi duyguları anlatan cümlelerin sonuna biz ne kullanıyoruz? Ünlem işareti kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi ünlem iki şekilde yazılabiliyordu. Hemen mesela yaşasın derken buraya ben ünlem koyabilir miyim? Koyabilirim. Yaşasın babam geldi dedim, nokta koydum. Bir de arkadaşlar bu ünlemi ben cümlemin sonuna da kullanabilirim. Bu şekilde de doğru olur. Şimdi yaşasın dedim. Ne yaptım? Virgül koydum. Babam geldi dedim. Buraya ne işareti koydum? Ünlem işareti koydum arkadaşlar. Bu şekilde de yazılabilir. Bu şekilde de yazılabilir. İki kullanımda doğrudur arkadaşlar. Şimdi seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra yine ne kullanıyormuşum ben? Ünlem kullanıyormuşum. Seslenme, hitap ve uyarı sözlerinden sonra yine ünlem kullanılıyor. Hey, çabuk olun dediğimde ben buraya ne kullanacağım?
Ünlem kullanacağım. Buraya kullanamaz mıydım? Kullanabilirdim değil mi arkadaşlar? İki türlü de kullanılabiliyor. Bir söze alay, kinaye ve küçümseme katmak için de ben yine ünlemi kullanabilirim. Ama nasıl kullanırım? Parantez içine alarak kullanırım arkadaşlar. Kurnaz adam akıllı olduğunu sanıyor dedim. Ama akıllı değil aslında anlamı vermek istiyorum. Yani adamı ne yapıyorum? Küçümsüyorum, alaya alıyorum. O yüzden ne kullandım arkadaşlar? Parantez içine, yay ayrıcı içerisinde ünlem işaretini kullandım. Şimdi ünlem işareti seslenme ve hitap sözlerinden hemen sonra kullanılabileceği gibi cümlenin sonuna da kullanılabilir. Bu şekilde arkadaşlar buraya da kullanabilirsiniz, buraya da kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yoktur. Yine seslenme, hitap, uyarı sözlerinden sonra kullanıldığını biliniz veya kinaye, küçümseme, alay etme anlamı varsa yay ayrıcı içerisinde virgül kullanıldığını bilin arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kısa çizgiyle devam ediyoruz. Satır sonuna sığmayan sözcükleri bölmek için ne işareti kullanıyormuşuz? Kısa çizgiyi kullanıyormuşuz. Şimdi hepsi de öğretmenlerine hak verdiler dedim. Öğretmenlerine nereye kaymış? Diğer bir alt kısma kaymış. O yüzden buraya ne kullanmam lazım? Satır sonuna sığmayan sözcüğü göstermem için kısa çizgi kullanmam gerekiyor canlar. Şimdi tayinimiz çıkınca Bursa'ya yerleştik demiş. Şimdi Bursa'ya, ya eki nereye kaymış? Bir alt kısma kaymış arkadaşlar. Buraya hem kesme işareti hem kısa çizgi koymaya gerek var mı sizce? Tabii ki yok. Arkadaşlar hemen doğrusuna bakıyoruz. Bu yanlış bir kullanım. Tayinimiz çıkınca Bursa'ya yerleştik derken burada arkadaşlar kesme işareti kullanıyorsam kısa çizgi kullanmama gerek yok. Doğru olan kısım bu arkadaşlar. Kesme işareti koyduğumuz yere tekrar kısa çizgi koymama gerek yok arkadaşlar. Bu aklınızda olsun. Yanıltmak için size bu şekliyle verebilir. Siz de evet satır sonuna sığmamış o yüzden kullanılmış dersiniz. Ama burada kesme işaretinin olduğunu unutmayın arkadaşlar. Şimdi burada da ne söylemişim yine? Bununla ilgili not verdim. Okuyalım notumuzu. Satır sonuna rastlamayan özel isim tam yazıldıktan sonra kesme işareti kullanılırsa kısa çizgi kullanılmaz. Buna ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz canlarım. Kullanılmaz. Tam olarak yazıldığı için kesme işareti varsa kısa çizgi kullanılmaz. Dil bilgisinde kök ve ekleri ayırmak için yine ben ne kullanıyorum? Kısa çizgi kullanıyorum. Bakalım. Kitaplık dedim. Ne yaptım? Kök ve Gelen eki ayırdım. Balıkçılar dedim. Yine ne yaptım? Kısa çizgiyle kök ve ekleri birbirinden ayırmak için kısa çizgiyi kullandım arkadaşlar. Kelimeleri hecelerini ayırmak için ben yine ne kullanıyorum? Kısa çizgiyi kullanıyorum. Koşacaklar kazandım şeklinde hecelediğimde ben bu araya ne kullanacağım arkadaşlar? Kısa çizgi kullanacağım. Buna dikkat ediyorsunuz canlar. Kısa çizgi kullanıyorsunuz hecelerini ayırırken kelimeleri. Şimdi ne demiştim arkadaşlar virgül anlatırken? Ara söz ve cümleleri nasıl belirtiyorduk? Ara sözün ya da ara cümlenin başına ve sonuna ne kullanıyordum? Virgül kullanıyordum. Arkadaşlar eğer virgül kullanmayıp kısa çizgi kullanırsanız o da doğru arkadaşlar. Yani kısa çizgi de virgül de ara söz ve ara cümleleri ayırmak için kullanılabilen noktalama işaretlerimizdendir. Ara söz ve ara cümleleri ayırmak için yine ben ne kullanacağım? Kısa çizgi kullanabileceğim. Bakalım, kocaman bir evi 3 katlı satın aldı. Burada ne var? Kocaman bir evi derken evin kaç katlı olduğunu ne yapıyor bana? Açıkladığı için ben bu iki tarafına ne koyacağım 3 katlının başına ve sonuna? Kısa çizgi koyacağım arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Kısa çizgiyi başka nerelerde kullanıyoruz? Sözcüklere ve, ile, den, e, arasında gibi yani ila anlamı veren sözcük ve rakamlardan sonra ne kullanacağım arkadaşlar? Kısa çizgi kullanacağım. Şimdi 2019-2020 dediğimde ben buraya ne kullanacağım? Kısa çizgi. Eğitim öğretim yılı dediğimde eğitim ve öğretim ayırmak için ne kullanacağım? Kısa çizgi. Ankara ve İstanbul yolu dediğimde ne kullanacağım arkadaşlar yine? Kısa çizgi kullanacağım. Buna dikkat ediyorsunuz. Dil bilgisinde eklerden önce ve kök halindeki fiillerden sonra ne kullanıyormuşuz yine? Kısa çizgi kullanıyormuşuz. Şimdi ler, lar, cı, lık ekleri ne var arkadaşlar burada? Kök, ekler var. Eklerden önce ne kullanıyormuşum ben yine? Kısa çizgi kullanıyormuşum. Buna dikkat ediyorsunuz. Fiil kök ve gövdelerini göstermek için de kısa çizgi kullanıyoruz. Nasıl, nereye geliyor? Hemen bakalım. Başarmak, koşmak, oturmak, yazmak dediğimde arkadaşlar bu benim ekim ne anlamı alıyor? Mastar ekimiz vardı, hatırlıyor musunuz? Mastar eki neydi? Mak, mek ekiydi arkadaşlar. Ben fiil cümlelerini, sözcüğünü gösterdiğimde, kökünü gösterdiğimde mak, mek yazmıyorum. Ne yapıyorum? Kısa çizgi koyuyorum. Bu kısa çizgi ne demekmiş arkadaşlar? Mastar eki olan mak, mek ekimiz demekmiş.
Bunu unutmuyorsunuz. Burada sürekli bu şekilde veriliyor zaten fiil kökü gövdelerini göstermek için kısa çizgi kullanılıyor arkadaşlar. Cümle içinde sayı adlarının yinelenmesinde araya kısa çizgi konmaz. En büyük hatalarımızdan biri de bu arkadaşlar. O yüzden not şeklinde verdim. Sakın ha sakın gidip burada yine iki tane yani yenilenen rakamlarda araya ne koymayacakmışsın? Kısa çizgi koymayacakmışsın arkadaşım. Bakar şimdi buraya 3-5 yıl önce yerleştik dedim. 3-5 yıl derken buraya ne yapıyorsun? Kısa çizgi gelecekmiş gibi düşünüyorsun. Ama hayır, buraya kısa çizgi konulması noktalama işareti yanlışlıklarına girmekte. O yüzden 3-5 kelimesinin arasına kısa çizgi kullanılmaz. Matematikte çıkarma işlemini olarak kullandığımızda ne kullanıyoruz araya biz? Kısa çizgi olan eksi işaretimizi ne yapıyoruz? Kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir de en çok karıştırılan durumlardan biri diyelim. Bunu da not şeklinde verdim. Bu notlar çok önemli arkadaşlar. Notlarınızın arasına ekliyorsunuz. Satır sonuna sığmayan birleşik kelimelerin bölünmesinde hata yapılmamalıdır. Buna dikkat edilmelidir. Çünkü bak birleşik kelime diyorum. Bu kelimeler iki ayrı kelime gibi değil, tek bir kelime gibi düşünülmeli, incelenerek ayırmalıdır. Yani güzel bir şekilde ayırmanız lazım arkadaşlar. Yoksa yanlış olur. Biz ne yapıyoruz? Birleşik kelime iki isim birleşmesinden oluşuyor ya mesela. Diyelim ki ilk ve okul ne yapmış? İlk bir kelime, okul bir kelime. Bunlar ne yapmış? Birleşip ilkokul olmuş arkadaşlar. Eğer ki ben bu şekilde iki ayrı kelime gibi düşünüp ayırırsam ne yapmış olurum? Yanlış yapmış olurum arkadaşlar. Bunun doğru şekli nasıl? Bunu birleşik olarak düşüneceğim için ben ne yapıyorum? İl diyorum, bölüyorum. Kokul şeklinde ne yapıyorum? Alt kısma K harfini, buradaki K harfini birleştirdiğim kelimenin başına getiriyorum arkadaşlar. İlkokulun ayrımı her zaman karıştırılıyor. O yüzden ilkokul bu şekilde ayrılıyor arkadaşlar. Bunlar birleşik kelime olduğu için iki ayrı kelime gibi değil, tek bir kelime olarak düşünerek ayırmalısınız. Şimdi baş öğretmen dedim. Bunun kullanımı sizce doğru mu? Tabii ki hayır. Doğru değil. Buradaki baş ve öğretmen iki ayrı kelime gibi ayırmışsınız. Ama nasıl ayırmam lazımdı? Birleşik kelime şeklinde ayırmam lazımdı.
Baş öğretmen şeklinde ayırmam için ne yapacağım arkadaşlar? Buradaki şeyi buraya getirip ayıracağım. Buna dikkat ediyorsunuz. Tek bir kelime gibi düşünüyorsunuz birleşik kelimeleri. İki ayrı şekilde ayırmıyorsunuz arkadaşlar. İlkokul, baş öğretmen, hanımeli gibi kelimeler nasıl ayrılıyormuş? Dikkat ediyorsunuz. Şimdi arkadaşlar kısa çizgiyi geride bıraktık. Sırada hangi noktalama işaretimiz var? Soru işareti. Biz birçok yerde ne yapıyoruz? Soru işaretini kullanıyoruz arkadaşlar. Şimdi soru anlamı taşıyan sözcük ve cümlelerin sonuna ne kullanılıyor? Soru işareti kullanılıyor. Şimdi okuyorum örneğimizi. Nereye gidiyorsun dediğimde ne kullanacağım arkadaşlar? Soru mu soruyor bana? Soru anlamı var mı? Evet var. O yüzden ne kullanacağım? Soru işareti kullanacağım. Şimdi bilinmeyen, kesin olmayan, şüpheyle karşılanan yer, tarih ve benzeri durumlar için yine ben ne kullanacağım? Soru işareti kullanacağım arkadaşlar. Bilmiyorum, kesin de değil, şüpheyle de yaklaşımlar var. O yüzden ne yapacağım? Soru işaretiyle ben kesin olmadığını ifade edeceğim. Yunus Emre'nin dedim, yay ayrıcı içerisinde 1240 kısa çizgi 1320 yay ayrıcını kapatıyoruz. Şiirlerini çok seviyorum dediğimde. Şimdi Yunus Emre'nin yanına, yani doğum tarihinin kesin olmadığını belirtmek için ben ne koyuyorum yanına? Soru işareti koyuyorum arkadaşlar. Yani bu da demek oluyor ki doğum hakkında kesin bir bilgi yok. Tahmini, şüpheyle yaklaşılıyor. Şimdi mi soru eki cümleye pekiştirme ve zaman anlamı kattığında ne kullanacakmışım? Soru işaretini kullanmayacakmışım. Pardon, soru işareti kullanılmaz arkadaşlar. Mi eki cümleye pekiştirme ve zaman anlamı kattığında ben soru işareti kullanmayacağım. Tamam mı? Kar yağdı mı kurtlar köye iner dedim. Kar yağdığı zaman demek istedim değil mi? Burada ne ifade ediyor arkadaşlar? Zaman ifade ediyor. O yüzden ben buraya soru işareti koyabilir miyim? Hayır. Çünkü neydi benim tanımım? Zaman anlamı ifade ediyorsa soru işareti koymayacaktım. Güzel mi güzel bir elbise giyinmişti derken burada güzel mi güzel derken ne yapmış? Evet, pekiştirme yapmış. Burada arkadaşlar, burada da pekiştirme yaptığı için ben yine soru işareti kullanacak mıyım? Hayır, kullanmayacağım. Şimdi soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonuna ne kullanılır arkadaşlar? Soru işareti kullanılır. Şimdi Gümrükteki memur başını kaldırdı. Adınız dedi. Ben buraya ne kullanacağım yine arkadaşlar? Soru işaretini kullanacağım. Soru bildiren ancak soru eki veya sözü içermeyen cümlelerin sonuna da ben ne kullanacağım? Soru işareti kullanacağım arkadaşlar.
1.
Evet arkadaşlar, yine önemli olan bir notumuz var. Sözde soru cümlesinin sonuna soru işareti kullanılır arkadaşlar. Sözde soru cümlesi. Şimdi sözde soru cümlesi ne acaba diye soracaksınız. Şimdi arkadaşlar, sözde soru cümlesi soru soruyor ama senden cevap beklemiyor. Ne var? Sana onaylatma var, senden rica etme var, seni yalanlama var, seni onaylama var ama senden ne istemiyor? Cevap istemiyor. Yani nereye gidiyorsun? Eve gidiyorum şeklinde senden bir cevap istemiyor. Mesela dolmuşa biniyorsunuz. Şu parayı uzatır mısınız diyorsunuz. Kişiden, karşı taraftan cevap bekliyor musunuz? Hayır, cevap beklemiyorsunuz. Sözde soru cümlesi bu şekilde arkadaşlar. Hemen örneğimize bakalım. Seni sevdiğimi biliyorsun değil mi derken karşı taraftan ne istiyor? Onu onaylamasını, onu sevdiğini söylemesini istiyor. Ben sonuna ne kullanıyormuşum? Soru işareti kullanıyormuşum arkadaşlar. Sözde soru cümlesinin sonuna soru işareti kullanılır arkadaşlar.